Türkiye'nin dört bir yanından binlerce suriyeli Kurban Bayramı'nı ülkelerinde kutlamak, yakınlarıyla bayramlaşmak için sınıra akın etti. Suriye'ye geçenlerin sayısı kırk dört bini aştı.
E, televizyonların birisinde Suriye'ye giden genç şöyle söylüyor. Hem tatilimi geçirmeye hem evlenmeye gidiyor. Evlenecek ve karısıyla geri gelecek ve ortalama beş nokta üç çocuk yapacaklar Türkiye'de.
Siz suriyeli değil mi? Ama Suriye'de şu an savaş var. E, niye ülkenizde savaşmıyorsunuz şimdi? Ama bak sizin yaşınızdaki gençler, bizim gençlerimiz şu an Suriye'de savaşıyorlar değil mi?
Çünkü o Suriye'de evlenmeye giderken benim iki askerim aynı gün Suriye'de şehit oldu. Bir askerimin bacağı koptu, diğeri de ağır yaralı.
Bursa'da suriyeli bir grup ellerinde palalarla kıraathane basıp terör estirdi.
Bunu duyan öfkeli kalabalık da Afganların peşine düştü. Kentte tansiyon bir anda yükseldi.
İddialara göre Afgan ve Suriye uyruklu iki grup sigara isteme meselesi yüzünden birbirine girdi. Taraflar birbirlerine taş, şişe ve bıçakla saldırdı.
Olması gereken de bu. Bakın şeyde bazı çok önemli bazı yerlerde Suriyelileri çekin, Suriyeliler bir gitsin, ülke ekonomisi çöker.
Suriyeli gence Türk vatandaşlığı müjdesi verirken hedefinde C H P lideri vardı. Kılıçdaroğlu'nun kardeşlik duygusundan bir haber olduğunu savunan Erdoğan, onunla dünyalarımız ayrı dedi.
yüz on bin Suriyeli'ye biz vatandaşlık verdik. Ve bu şunu gösteriyor. Biz bu yüz on bin vatandaşlığın dışında diğerleri için de bu vatandaşlık sürecini daha da artırma konumundayız.
Bir başka konu da var tabii ki Türkiye'yi yakından ilgilendiren kaçak göçmenler Afganistan'dan çokça gelmeye başladılar bu sıralar ve Sayın İçişleri Bakanı Soylu hafta içinde şöyle bir cümle kurmuştu. Türkiye'nin en güçlü olduğu alan kaçak göçte mücadeledir demişti.
Tırın içinden yüz kaçak göçmen çıktı. Yerleşim yerlerine gittikleri o anlarda kamera kayıttaydı.
Düzensiz göçmen, kaçak ve teröristlerin geçişini önlemek için yeni formül devreye girdi. Sınır hattına altmış üç kilometrelik beton duvar örülüyor.
O zaman kardeşim güle güle diyeceğiz. Davulla zurnayla kendi ülkelerine göndereceğiz.